Tamam. Demek cesur adamsın ha? Fırınıma bakacak mısın? Ha, her şeyi pişiririz burada. Haftada 10.000 somun ekmek çıkarıyoruz, inanabiliyor musun? Tadına bakar mısın? Ekmeğin.
Tamam.
Hangisinden, beyaz mı esmer mi?
Esmer olsun.
Esmer, tamam.
Ah, fena değil.
Fena değil ha? O içtiğim berbattır. Esmerlerin en berbatı o, işçilere veriyorum.
Ha.
Beyaz olan da patronlar için. Kötü ama çok, çok kötü şeyler duydum. Çingenesiniz değil mi? Çadırda mı, karavanda mı yaşıyorsunuz?
Buraya iş konuşmaya geldim. <clears throat> Bay Solomons.
Oh! Rom keyif ve seks içindir değil mi? Ama viski, iş içindir.
Önce konuşalım, olur mu?
Nasıl istersen. Hayatını bir polis kurtarmış.
Maaşlı polislerim var.
Polisleri sevmem çünkü onlara güven olmaz.
Bay Sabini de hep polisleri kullanır. Londra'da savaşı senin değil de onun kazanması bundan.
Savaş bitmiş sayılmaz dostum. Savaşa katıldın mı? Bir keresinde İtalya'nın birine imzamı atmıştım. Yüzünü sipere dayayıp burnuna 15'lik çivi çaktım. Çarmıhıyla evine gönderdim. İncil'den bir sahne gibiydi. Şimdi burada karşıma geçip bana geri zekalı bir İtalyana savaşı kaybettin deme sakın.
O savaş eskidendi. Biraz daha gerçekçi olman lazım.
Gerçekçi mi? Ha? Gerçekçi.
Savaşı kaybetmesen bana o telgrafı yollamazdın.
Hadi ya. Sen kendi telgrafını unuttun herhalde. Sadece merhaba yazıyordu. Senin derdin bana bir şey satmak. Nedir o?
Güçlerimizi birleştirelim.
Ha siktir oradan. Hayır. Hayatta olmaz.
Bay Solomons gelirinin 1/10'ini imalathaneden karşılıyor. Korumalıktan da %10. Geri kalan hepsi de yarışlardan. Çekmecende viskinin yanında silah da var. Ya anlaşırız ya da ölürsün demeye getiriyorsun. Söylediklerimin de kızdırdığının farkındayım. Ama ben bir çözüm öneriyorum. Bay Sabini bahisçilerini elinden alıyor. Sizden rom alan yerleri de kapattırıyor. İnsanlar sizin korumanıza artık güvenmiyor.
Billy Kimber'ı vuran sendin değil mi?
Sen vurdun, sendin. Ona ihanet ettin adamım. Sana kafamdan geçeni yapmam daha uygun olacak.
Sana silahlı 100 iyi adam ve polisle yeni bir sayfa öneriyorum.
Akıl dostum. Akıl çok kıymetli bir şeydir ve genelde hep sonradan gelir. Diyelim şimdi senin yüzüne ateş ettim. Kurşun kafatasını geçip arkadaki dolaba saplandı. O yüzden yapacağım şu. Gayet basit adamım. Dolabı ikiye bölüp bölebilirim değil mi? Ha? Ortadan kesebilirim. Yani bir yarısını bir fıçıya, diğer yarısını da başka bir fıçıya koyarım. Fıçılardan birini Mendeley'e gönderebilirim ve diğerini de mesela ne bileyim Timbuktu'ya. Hiç gittin mi?
Hayır.
Hayır mı? Peki ister miydin?
Hayır.
Seni hep burnunda kocaman altın bir halkayla hayal etmiştim. Affedersin, devam et. Planını anlat.